Evet değerli izleyenler, Erdoğan Zengezur'u işaret etti. Bu işareti günler öncesinden değil haftalar öncesinden etmişti. Zengezur'la ilgili sözleri hala kulaklarımızda. Evet, Sayın Erdoğan Zengezur'un alınmasını çoktan beri istiyor. Tabii ki kendisinin bu yöndeki isteğine karşılık Bakü'nün gerçekleri, Rusya'nın Bakü'ye, Bakü'nün de Rusya ile olan ilişkilerindeki bizim anlamadığımız tutarsızlıklar bu işi geciktiriyor. dokuz ve on Kasım Antlaşması gereği Sayın Erdoğan özellikle Şuşa beyannamesinde de olduğu gibi, evet aynen her yerde elini böyle iki tarafa açarak Zengezur koridorunu işaret ederek cümleler kullanıyordu. dokuz ve on Kasım Antlaşması'nda Rusya'da razı olmuş ve Erdoğan iki ülke arasındaki ilişkileri geliştirmek, ordularımızın karadan bağlantısını sağlamak ve daha birçok adım atmak, Türk dünyasına ulaşmak için bu tarihi fırsatı altın harflerle hanesine yazdırmak istiyordu. Türkiye'nin ısrarlı tutumlarına rağmen, Türkiye'nin bütün gücümüzle, bütün isteğimizle yalnızdayız demesine rağmen ne yazık ki Rusya'nın Turan korkusu yüzünden proje gecikiyor. Özellikle Rusya Turan korkusunu önceden bildiği halde bu anlaşmaya neden imza attı? Çünkü Rusya baştan beri bu projeye engel olacağını ben tahmin ediyordum. Turan'ın kurulmasını, Turan'ı kuracak bir anlaşmaya imza atmanın Putin hakkında, Putin için ne kadar bir felaket olacağını görüyordu Rusya. Çünkü Turan Birliği'nin gelişecek bir koridorun açılması, ileriki dönemde Turan'ın kurulacak olması Putin'e o yıllarca sürecek bir suçlamanın bir başlangıcı sayılabilirdi. Şoygu bir taraftan açıklama yapıyor, hepsi bir taraftan açıklama yapıyor ve açıklamalarında hep şu cümleleri vardı. Turan gerek yok, Rusya'da da Türkler var diye. Evet, şaşırtıcı bir açıklama Lavrov'dan gelmişti. Lavrov, Turan'a bizi de alın diyerek hepimizi gülümsetmişti aslında. Evet, Rusya işine geldiği gibi her kılığa ve girdiği her yeri sulandırmaya başlayan bir ülke. Yani Turan'a gireceğim derken de bunu kastediyor aslında. Turan Birliği, yani Türk ülkelerinin, Türkiye Cumhuriyetleri, Türk Cumhuriyetleri birbirleriyle olan sıkı işbirliği ve yapılan çalışmalar bizlere umut aşılıyordu. Çünkü Türk Cumhuriyetleri birbirleriyle beraber Türklerin sesi olarak dünyaya çok güçlü bir mesaj veriyordu. Ve Türkiye'nin ve Türk ülkelerinin birbiriyle kaynaşması, özellikle beyannameler ve yapılan ortak tatbikatlar tabii ki Rusya'nın hiç ama hiç işine gelmiyor. Bizleri sevindirecek olan gelişmeler olurken bazı gelişmelere Rusya'nın to- tokaz olması ve engel olmaya çalışması da ayrı bir handikap. Özellikle Sayın Erdoğan'ın tabii ki ziyaretinde belirttiği gibi Şuşa beyannamesinde biz üs ve konsolosluk kurmak istiyoruz şeklindeki sözü gerçekten çok önemli.
Bu cümle çerçevesinde Azerbaycan'dan, Bakü'den net bir cevap gelmese de Rusya'dan anında gelen cevaplar sonrası oluşan sessizlikte bu olayın herhangi bir şekilde gecikmeye tabi tutulabileceğini ama engellenemeyeceğini gösteriyor. TÜRKİYE, Azerbaycan'ın yanında olduğunu her platformda dile getiriyor. Ama Aliyev'in özellikle yoğun bir Rusya baskısında olduğu da bir gerçek. Evet, bazı cümleler kullanılıyor ama tabii ki erken konuşmamak gerekiyor. Ama Aliyev'e Bakü'den, Peskov'dan, Lavrov'dan, Putin'den inanılmaz telefonlar geliyor. Ne olursa olsun TÜRKİYE bölgedeki dengeleri görmeden hareket etmez. Ama Azerbaycan'ın toprak bütünlüğü için TÜRKİYE diyor ki biz Zengezur'u mutlaka alalım, anlaşmaya uyduralım. Eğer anlaşmaya uydurmazsak, evet anlaşmaya uydurmazsak daha içinden çıkılmaz bir hal alacak durum. Ayrı kalacağız ve bu tarihi fırsatı kaçıracağız. Burada risk almalıyız, hareket et, yanındayım tüm silahlarımla diyor Sayın Erdoğan. Çünkü Sayın Erdoğan Zengezur'la ilgili cümlelerini bir defa değil, defaatle kullandı. Çünkü bu ticaretin gelişmesi ve Türk Cumhuriyetleriyle Türkiye'nin maksimum derecede ilişkileri geliştirmesi için çok muazzam bir adım. Ama her zaman kafamı kurcalayan bir durumu belirtmek istiyorum. Şimdi Sayın Aliyev'le Sayın Erdoğan'ın Türkiye'ye geldiğinde Aliyev'in bu sıcak görüntüleri vermesi Putin'i birkaç gün uykusuz bırakmıştı. Bundan sonra Türkiye'ye gelmesi yönünde önemli şerhleri ve baskıları oldu. Türkiye'ye gitme diye. Aliyev'in de uzun zamandır Türkiye'ye zaferden sonra bile gelmemesi bazılarının koronavirüs nedeniyle olduğunu söylese de yapılan ziyaretler kendi kabullerine baktığımızda geçerli bir seçenek değil. Karabağ Savaşı'nda Ukrayna'nın açık desteğini aldı Bakü yönetimi. Evet, Karabağ Savaşı'nda Ukrayna'nın asıl desteğini aldı. Ukrayna'da özellikle Kırım konusunda yaptığı toplantılara Azerbaycan'ı da davet etti. Ve Azerbaycan'ın, evet Azerbaycan'ın da gelmesini bekliyordu ki ama öyle bir şey olmadı. TÜRKİYE ve Ukrayna bölgede Rusya'ya karşı çok güzel ilişkiler geliştiriyor ve beraber görüntü vermekten çekinmiyor. Zelenski Türkiye'ye geliyor. Sayın Erdoğan aynı şekilde Ukrayna'ya gidiyor. Kiev'de ve Ankara'da yapılan toplantılarda en uç ve en güzel açıklamalar yapılıyor. Yani Sayın Çavuşoğlu en son Kiev zirvesine katılmadı mı? Sayın Çavuşoğlu Ukrayna'daki evet Kırım toplantısına katıldı. Rusya bu toplantıya katılanları protesto ediyordu. Sayın Çavuşoğlu bir adım daha ileri giderek, evet bir adım daha ileri giderek dedi ki Kırım'ı boşaltın. Kırım'ı boşaltın, ora sizin değil, ora Ukrayna'nın. Ora zaten Türk yurdudur. Biz de orada zaten manevi bağlarımız vardır. En son Ukrayna Meclisi'nin aldığı karar da bunun bir göstergesidir.
Gördüğünüz üzere TÜRKİYE kartını açık oynuyor ve Zengezur'la ilgili tarihi fırsatın kaçmaması için özellikle Azerbaycan'a yoğun bir şekilde destek gösterileri yapılıyor. Türkiye'nin özellikle Pakistan'ı da yanına alarak Azerbaycan'la beraber ve bir ve bütün kareler vermesi, bundan sonraki süreçte daha bağımsız bir Azerbaycan politikasının oluşturulması ve Rusya'nın yaptığı hamlelere karşı restlerin de gerçekleşmesi için önemli bir anekdot aslında. Evet, TÜRKİYE, Bakü ve özellikle İslamabad'ın, Ankara, İslamabad ve Bakü'nün bir ve beraber hareket etmesi Rusya'yı tabii ki endişelendiriyor. Ama ses çıkarmıyorlar. Çünkü korktukları belli olacak, ses çıkarmıyorlar. Sadece Azerbaycan'ın tek başına Türkiye ile yaptığı tatbikatlara ses çıkarıyorlar. İran bir taraftan Hazar'daki tatbikata ses çıkarıyor. Rusya da Laçin'deki tatbikata ses çıkardı. Diller uzamaya başladı. Azerbaycan toprakları üzerinde yapılan tatbikattan size ne, değil mi? Evet, Azerbaycan üzerinde yapılan tatbikatlardan size ne? Bunlar oldukça onlara bir hal oluyor. Dediğimiz gibi Sayın İmran Khan, Sayın Erdoğan'la beraber çok daha güçlü hamleler için, çok daha büyük hamleler için gerçekten büyük planlar var. Ama TÜRKİYE, Pakistan ve Azerbaycan'ın artık adım atması gerekiyor. Ve bu adım da Zengezur'dan geçiyor. Zengezur'da gizli Pakistan desteği, Türkiye'nin açık desteği, gizli derken Pakistan zaten açıklıyor ama sonradan kartını açacak. Nükleer bir güç aslında. Rusya'nın yapacağı anormal bir adıma karşı TÜRKİYE ve özellikle Pakistan Azerbaycan'a geliyoruz diyecekler. Evet, bu çok önemli. Ama şu gerçek, Zengezur'la ilgili her şey hazır. Sahada her şey hazır. Tatbikatlar yapıldı, yapılıyor. Komutanlar çağrılıyor. Türkiye'deki komutanlar orada. İşte daha ne bekleyelim, Zengezur'a girelim diyoruz. Uygun an bekleniyor denebilir. Evet, uygun an bekleniyor. Afganistan'ın Rusya'yı biraz daha oyalaması gerekiyor ama ne olursa olsun Zengezur için geç kalmamalıyız. Artık adım atmalıyız. İnşallah güzel haberlerle buluşacağız. Ayağa kalktık, devam edeceğiz. Bir dahaki yayında görüşene kadar şimdilik hoşça kalın.